Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün elmalı kurabiye yapacağız. Öncelikle malzemelerimi saymak istiyorum. bir su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı yoğurt, yarım su bardağı nişasta. Benim elimde mısır nişastası vardı. İsteğe göre buğday nişastası da kullanabilirsiniz. Yarım su bardağı pudra şekeri, üç yemek kaşığı şeker, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, üç orta boy elma, yüz elli gram tereyağı, beş su bardağı un, bir çay bardağı fındık, bir adet yumurta. Elmalarımızı rendeliyoruz. Elmalarımı rendeledim ve tavama koyuyorum. Ve üç yemek kaşığı şekerim vardı, onu ilave ediyorum. Ve bir miktar burada pişiriyorum suyunu çekene kadar. Evet arkadaşlar, elmamız suyunu çekti. Yaklaşık bir çay bardağı fındık vardı. Onu ilave ediyoruz. Bir çay kaşığı tarçın ilave edip karıştırıyoruz. Altını da kapatıyoruz artık. Evet, iç harcımız hazır. Soğuması için kenara bırakıyoruz ve bu arada hamurumuzu yapıyoruz. Şimdi hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. yüz elli gram tereyağı oda sıcaklığında, yarım su bardağı yoğurt, bir su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı pudra şekeri, yarım su bardağı nişastamızı boşaltıyoruz. Bir paket vanilya, biraz karıştırıyoruz.
Sonra unumuzu kontrollü bir şekilde yavaş yavaş bir miktar boşaltıyoruz. Tamamını değil. Üzerine kabartma tozunu ilave ediyoruz ve yoğuruyoruz. Biraz daha un katıp tekrar yoğurmaya devam ediyoruz. Kalan unumuzu da tekrar ilave edip yoğurmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurduk, kıvama getirdik. Hamurumuzu parçalara ayıracağız. Çok hafif bir un koyuyorum altına. Sonra birazcık da üzerine. Sonra elimle bir tatlı tabağı büyüklüğünde genişletiyorum. Tekrar hafif bir un serpelim. Merdane ile hamurumuzu inceltiyoruz. Kenarlarını, bozuk kısımlarını alıyoruz. Bunu israf etmeyeceğiz. Tekrar yuvarlayıp değerlendireceğiz.
Şimdi tekrar kesiyoruz. Önce dörde, sonra iki kez daha kesiyoruz. Evet arkadaşlar, elmalı kurabiyemiz bitti. Bir tepsi bir de borcam çıktı. Şimdi yüz seksen derecede ısıttığımız fırına atıyoruz. Hafif pembeleşinceye kadar pişiriyoruz. Evet, yüz seksen derecede ısıttığımız fırınımıza kurabiyemizi atıyoruz. Evet arkadaşlar, kurabiyemiz pişti. Hafif pembeleşti. Tam kızartmıyoruz. Şimdi pudra şekerini üzerine eliyoruz.
Şimdi servise geçebiliriz. Arkadaşlar yine bir tarifin sonuna geldik. Sizin için şöyle bir içini göstermek istiyorum. Kıyır kıyır böyle çok güzel. Ailenizle, arkadaşlarınızla, dostlarınızla paylaşabileceğiniz bir fincan çay eşliğinde güzel muhabbet edebileceğiniz bir tarif denemenizi tavsiye ediyorum. Afiyet olsun, şifa olsun, hoşça kalın.